Maddi tedbirleri aldık. Diğer taraftan da manevi tedbirleri de alacağız. Namazla ve efendim dua ile Allah'tan yardım isteyeceğiz. Hani bakın bir ayet-i kerimede Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri ne buyurdu Estağfirullah? Ya eyyühellezine âmenü ista'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler, sabırla ve namazla Allah'tan yardım isteyin. İnnallâhe mâ sabirin. Allah-u Teala sabredenlerle beraberdir. Bak çok acayip bir ayet-i kerime. Yani Allah-u Teala namaz kılanlarla beraberdir demiyor. Oruç tutanlarla beraberdir demiyor. Sabredenlerle beraberdir diyor Mevla. Ve burada Mevla'nın emri var. Sabırla ve namazla Allah'tan efendim yardım isteyin. Yani tedbirlerinizi aldıktan sonra efendim maddi tedbirlerin hepsini alıp sabırla bu tedbirleri yerine getirdikten sonra namazla Allah'tan yardım isteyin. Evet, tabi sabır ve dua. Sabır ve dua. Bu da nedir? Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerinin emridir. Tabi sabır ve dua demişken şu da geldi hatırıma, bunu da ifade edeyim. E, Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Sabır ve dua ile bu süreci aşacağımıza inanıyorum demişti. Ha, şimdi böyle deyince birileri, bir güruh kıyameti kopardılar. Efendim bu dua meselesini dillerine doladılar. He? Hatta minareden yapılan dualardan rahatsız oldular. Ya böyle bir millet var. Ve duadan efendim e, minareden yapılan duaya millet balkonlara çıkmış efendim e, camlardan amin diyor. Adamlar bundan rahatsız oluyorlar. Niye rahatsız oluyorsun? Duadan niye rahatsız oluyorsun? Balkonda amin diyen vatandaştan niye rahatsız oluyorsun? İtalya'da, Fransa'da millet efendim sokaklarda veya efendim balkonlarda, camlardan, pencerelerden şarkı söylüyor, türkü çığırıyor. Yapmadıkları efendim davul teneke çalıyorlar. Hiç rahatsız olmuyor kimse de. Duadan niye rahatsız oluyorsunuz ya? Minareden yapılan duadan, milletin dediği aminden, yani bundan neden rahatsız olunur bilmem ki. He? Duayla olur muymuş? Peki duasız olur mu? Duasız olur mu? Bir Müslüman memlekette dua demek, sabır demek bu kadar eleştirilebilir mi? Garip karşılanabilir mi? He? Ama maalesef şu memlekette bir taife var. Öylesine kin ve nefret dolular ki. He? Adamlar her şeye karşılar yani. Her şeye karşılar. Ya arkadaş tamam yani eleştirebilirsin. Bir takım yanlışlar görebilirsin. Onları da söyleyebilirsin. Ama her güzel şeye efendim güzel olan şeye de güzel deyin ya. İyi olan şeye de iyi diyelim. Her şeyi eleştirmek, her şeye efendim e, bir kılıf bulmak, kötülemeye çalışmak.
Ve duadan rahatsız olmak, duaya bile bir kılıf bulmaya çalışmak. Şaşılacak iş. Papa dua ediyor, papa. Papazlar dua etmediler mi? Onlar da kendi inançlarına göre böyle bir bela musibet isabet etmiş. He? Papazlar efendim sokak sokak, cadde cadde gezdiler, şehirleri kutsadılar. Kimse de bunlara bunları eleştirmedi. Kimsenin garibine gitmedi. Ya Trump bile Kur'an dinledi be. He? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifleri temizlikle alakalı olan, efendim karantinaya işaret eden hadis-i şeriflerini efendim Batı medyası, Amerikan medyası manşet yaptı, dergilere konu oldu. Kimse rahatsız olmadı ama şu memlekette maalesef bundan rahatsız olan var. He? Maalesef şu memlekette her şeye bir kulp bulan, eleştiren, kötüleyen, güzel de olsa yapılanı beğenmemek için ısrarla inat eden bir güruh var maalesef. Allah onları ıslah eylesin, ne diyelim. Evet kıymetli kardeşlerim. Burası, bu memleket acayip bir memleket. He? Mekke gibi Mekke. Ebu Bekir de var, Ebu Cehil de. Sıddık da var, zındık da. Allah bizi doğrularla beraber eylesin.